Ne saçımız başımız dağılmış böyle? Ne oldu? Ne oldu? Ne be ne? Ne be? Ne be? Sabahın 6'sı şu an. At hadi. Dur. Dur. At. At topu. Nerede top? Gel oyuncaklarına gel. Gel. Gel burada oyuncakların var. Gol. Vur yine. Dur. Dur yap. Evet dur. Dur. Al oradan. Dol yap. Evet. Gel vur hadi. Al. Oo, ne oldu oraya? Kaldıralım hadi. Dur kaldıralım. Kaldırdım. Ama düşürme. Bak ayağın ağrıyacak ha. Ayağına gelecek. Az önce şu kafasının altındaki aslında araba için almıştım da. Ona uzanmasını istedim. Kafasını koymasını böyle gösterdim. Şimdi ona uzanıyor. Komik olan ne?
Deli. Tipe bak. <laughs> Bunu almaya geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? O? Of. Bu nasıl sıcak bir hava ya. Oğlum. Nefes alamıyoruz ya. Ne oldu? Baba mı? Nerede cicikler? Opel'imiz yatıyor burada. Çok fena böyle sıcak, bunaltıcı bir hava. Şu iki gündür. Şunlara bak, hepsi aynı. Kim geliyordu?
Pitbull.
Pitbull. Pitbull geliyor diye hepsi böyle. Ha bak şurada da var. Bir sürü.
Akın akın geliyorlar.
Sen şu trafiğe bak.